İyi günler sevgili seyircilerimiz. Expo Channel ekranlarında bir Gündem Sağlığımız programıyla daha baş başayız. Her zaman olduğu gibi programımızda sizlere en güncel sağlık bilgilerini vermeye devam ediyoruz. Sizlere günlük hayatta kılavuzluk edecek bilgileri vermeye devam ediyoruz. Bugün e, yaz mevsimi dolayısıyla artık yazlık konuları da kendimize e, burada e, programda konu etmeye devam ediyoruz. Evet, yaz beslenmesi bugünkü konu başlığımız. Yaz beslenmesi ve yaz diyetleri. Ee, bu konuyla ilgili de e, Alman Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Gizem Şeber'den bilgiler alacağız. Ama öncelikle tabii ki bugün e, bir diyetisyen e, misafir ettiğimiz için programımızda bugün altı Haziran Diyetisyenler Günü olması dolayısıyla öncelikle kendisinin altı Haziran Diyetisyenler Günü'nü kutlamak istiyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de e, sizin vasıtanızla bütün meslektaşlarımın Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum.
Evet, biz de günün anlamına e, örtüşecek bir konuk burada misafir etmekten dolayı gerçekten mutluluk duyuyoruz. Evet, konumuz yaz beslenmesi. Ee, yani yazın diğer mevsimlere göre daha farklı mı beslenilmeli? Bunu sizden bir <laughs> almak istiyorum. Yani daha mı e, titiz davranmalıyız yazın?
Bazı konularda daha titiz davranmamız gerekiyor. Örneğin sindirim sistemi daha duyarlı, yaz ishalleri daha yoğun görülüyor. Bunun dışında besin zehirlenmeleri daha sık görülür yazın. Bunların hepsine dikkat ederek beslenmek gerekli. İkinci bir konu ise günlük sıvı ihtiyacımız çok artıyor. Çünkü terlemeye bağlı sıvı kaybımız artıyor. Günlük sıvı ihtiyacının gerekli besinlerle ve suyla tamamlanması çok önemli. Bu basamakta da doğru içeceklerin seçilmesi çok önemli yaz ayında. Da besinlerin hazırlanmasına, pişirilmesine ve saklanmasına özel olarak dikkat ge- göstermek gerekiyor ki sıcaklığa bağlı besin zehirlenmeleri oluşmasın.
Hı hı. Ee, öğünler ve sayıları konusunda da yazın değişiklik yapmak gerekiyor mu beslenirken?
Normalde zaten biz her zaman için üç ana üç ara öğün şeklinde beslenmeyi öneriyoruz. Çünkü bu şekilde az ve sık beslenerek hem kilomuzu korumak daha kolay oluyor hem de kan şekeri dengesi daha iyi sağlanıyor. Yazın da aynı şekilde az ve sık beslenmeli kişiler ama öğünlerde, yani kahvaltı, öğlen ve akşam öğünlerinde kış aylarına göre daha hafif beslenmek sindirim sistemi açısından tabii ki avantaj sağlayacaktır.
Evet. Az ve sık beslenmek diyorsunuz. İlkemiz bu diyorsunuz. O zaman yazın e, özellikle sıcaklarda tıka basa beslenmek herhalde bir takım sorunlara yol açıyordur.
Oldukça, oldukça fazla soruna yol açabiliyor.
Neler, <laughs> neler, ne gibi sorunlar?
Sindirim sistemi hastalıklarına yol açabilir, bulantı, kusmalar, gene ishal ya da kabızlık gibi durumlara yol açabilir.
Hı hı.
Bunların dışında da çok tıka basa yemek tansiyonu da yükselteceği için ani kalp krizlerine bile yol açabilir.
Evet, e, oldukça önemli bir sorun tabii ki. Şimdi yaz mevsimi dolayısıyla tabii ki pek çok meyve ve sebzede bolluk yaşanıyor. Kışa göre e, daha farklı, daha ve bol bulmak bir takım e, meyve sebzeleri daha mümkün yazın. E, biz hangilerini sağ, tercih edersek bu yaza özgü sebzelerden ve meyvelerden hangilerini tercih edersek, hangi grubu ya da isimleriyle de verebilirsiniz bunları, daha sağlıklı beslenmiş oluruz yaz mevsiminde.
Meyve ve sebzelerle ilgili birinci e, ilke mevsiminde olan meyve ve sebzeleri tüketmek olmalı. İkinci ilke ise renk, yani bir gökkuşağı gibi düşünülmeli sebze meyve açısından. Hep aynı sebze ya da hep aynı meyvenin tercih edilmesi aslında sağlıklı bir beslenme stili değil. Mutlaka meyveler de kendi içinde değiştirilerek tüketilmeli. Örneğin birçok sağlıklı meyve var bu dönemde. Kiraz, kayısı, karpuz, kavun. Yani bunların bir çeşitlilik içinde tüketilmesi. Bunun dışında sebzelerin de aynı şekilde tek çeşit beslenmektense farklı çeşitte sebzeleri soframızda bulundurarak ve özellikle bu dönemde çiğ salata tüketimini arttırarak sağlıklı, yani beslenmemize bir miktar daha sağlık katmak oldukça kolay olacaktır. E, meyveleri çeşitlendirmemizin sebebi de örneğin karpuz sudan daha zengindir ama bazı vitamin ve mineral içeriği diğer meyvelere göre daha düşüktür ya da kiraz potasyumdan daha zengin bir meyvedir. Bunları karıştırarak bir örüntü şeklinde tükettiğimizde daha sağlıklı beslenmiş oluruz ve vücudumuza ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri tam anlamıyla karşılamış oluruz.
Özellikle e, şu sebzeleri yiyin ya da bu sebze meyveleri yiyin diye tavsiye ettiğiniz bir grup var mı?
Yani meyveleri, özellikle kırmızı meyveler kalp damar sağlığını korumada etkindir.
Hı hı.
Onların üzerine düşülmesi. Yani günde zaten beş dokuz porsiyon sebze meyve tüketmek gerekiyor. Eğer kanserden korunmak istiyorsak, kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsak, kilomuzu korumak istiyorsak bu beş dokuz porsiyon sebze meyve mutlaka birkaç porsiyonu yeşil olacak şekilde, bir iki üç porsiyonu turuncu ve kırmızı olacak şekilde tüketirsek zaten bize gerekli olan vitaminleri ve antioksidanları bir örüntü şeklinde ve çeşitlilik sağlayarak almış oluruz. Bu nedenle şu şu besinler ya da şu şu meyve sebzeler demek yerine renklerine göre öneri vermek daha mantıklı. Dediğim gibi yeşil, koyu yeşil yapraklı sebzeler, açık yeşiller ve turuncu kırmızılar muhakkak soframızda bulunmalı.
Evet. Yani çeşitlerini de e, renklerine göre ayırırsak siz herhalde mesleki olarak böyle yapıyorsunuz. Daha iyi olacak diye düşünüyorsunuz. Peki. E, özellikle tabii ki yazın e, bazı kişilerin herhalde daha hassasiyetle beslenmelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Örneğin çocuklar, e, yaşlılar, işte hamileler e, ya da henüz çocuk sahibi olmuş bayanlar gibi falan.
bunlar normal insanlara göre, normal yetişkin insanlara göre daha mı farklı beslenmeliler yazın?
Evet, hem yaz aylarında hem normal dönemlerde de daha farklı beslenmeleri gerekiyor. Çünkü bu saydığınız grupların besin öğesi ihtiyaçları ve günlük enerji ihtiyaçları normal yetişkinlerden daha farklı. Gebelerden başlarsak gebelerin günlük yaşamlarında hem kendi sağlıklarını koruyabilmeleri için hem de bebeğin düzenli gelişmesini sağlayabilmeleri için en önemli şart gerekli protein kaynaklarını doğru kaynaklardan almak. Bu ne demek? Hayvansal kaynaklı protein olan süt, süt ürünleri ve et ve et ürünlerinin düzenli tüketilmesi. Yazın gebelerin sık yaptığı bir hata var. O da yaz sıcaklarına bağlı olarak bu tür besinlerden biraz daha kaçarak, biraz daha hafif sebze meyveye yönelerek ve onlara vererek beslenmek.
Hı hı.
Oysa kesinlikle iki üç su bardağı süt veya yoğurt beslenmesinde bulunması gereken bir şey. Bunun dışında gene et yemeği. Eğer et olarak tüketmek istemiyorlarsa etli kıymalı sebze yemeği olarak tüketilebilir. Ya da akşam yemeğine kaydırılıp biraz daha havanın serinlediği vakitlerde ızgara et olarak tüketilebilir. Eğer süt yoğurt tüketilemiyorsa gene cacık, birkaç parça buz ilave edilmiş bir cacık ya da ayran içilebilir. Ama muhakkak bu besin gruplarını tamamlamaları gerekiyor. Aynı şey çocuklar için de söz konusu. Muhakkak doğru büyüyüp gelişebilmeleri için o büyüme çizgilerinde bir eksilme ya da düşme olmaması için gene proteinli besinlere dikkat etmeleri gerekiyor. Onun dışında muhakkak bu bütün gruplar tahıl ürünlerini tam tahıl ürünü olarak tüketmeli. yedi yaşından küçük çocuklar hariç. Ve çok sindirim sistemlerini zorlayacak kızartma, kavurma gibi besinlerden muhakkak ki kaçınmalılar. Çünkü sindirim sistemleri daha duyarlı hale geliyor. Özellikle bu emziren annelerde, gebelerde ve çocuklarda söz konusu. Çocuklar yaz döneminde daha fazla ishal olurlar ve bu ishaller eğer zamanında düzeltilemezse ölümlere bile yol açabilir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Özellikle yazın ishal olan çocuklarda annelerin dikkat etmesi gereken bir konu var ki çocuğun e, su tüketimine dikkat etmeleri gerekiyor.
Yaz ishalleri deniyor bunlara.
Bizde çünkü yanlış bir bilinç var. Eğer çocuğa su verirsek ishal devam eder düşüncesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun önüne muhakkak geçilmesi gerekiyor ve sulu besinler, e, ayran, taze meyve sularıyla bu sıvı kaybının karşılanması gerekiyor ki ishal düzelsin.
Hı hı. Hı hı.
Yaşlılarda ise gene sindirim sistemi ve çiğneme yutma problemleri yaz aylarında sık görülür, daha yoğunlaşır. Eğer çiğ salata tüketemiyorlarsa sebze yemekleri tüketmeleri, daha yumuşak, çorba tüketimi biraz azalır yaz dönemlerinde ama yaşlılar için çorba önemli bir besin kaynağıdır. Çünkü sert e, yiyecekleri çok fazla tüketemedikleri için.
Hı hı.
Onlar gene e, etli sebzeli karışımlarla çorbalar yaptıklarında en azından besin ihtiyaçlarının bir kısmını böyle karşılamış olacaklardır.